Sizlerle e, şimdi iPhone on altı al- almanın bir yolunu göstereceğim. Şimdi bilgisayar yapıyorsunuz. Ben yaptım. Pa- benim sınırsız Bitcoin'im var. Onu, onun bir kodu var. Onu söyleyemiyoruz. Onu til bak, şundan oluşturmak için şuna basıyoruz. Afişe basıyoruz. Yarat diyoruz. Buradan mavi bir tane en üstte e, kaydet şeyine basıyoruz. Ona bastıktan sonra önünüze bu geliyor ve browser şeyine basıp print x bu geliyor. Önünüze dosya seç var. Buna basıyorsunuz. Thank you diyor. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi dediğim kodu yazacağız. W W W nokta dark ne net dark net nokta com yazıyoruz buraya. Com yazın yani. Araya basıyoruz. Ve e, ekrana böyle bir tane geliyor. Bu yapıştırıcı arkadaşlar, yüz liralık olan. Bu da iPhone. Buna göre arkadaşlar sizlerle birlikte bunları bakacağız. Sanal gerçek gözlüğü nasıl alınır ona bakacağız. Bakın benim sanal gerçek gözlüğüm var. Onun için buraya gidiyoruz. Dahil markete gidiyoruz. Gidiyoruz buradan. Gidiyoruz. Buraya gelmeyeceğiz ha. Buraya gelip sanal gerçek gözlüğü üç yüz lira. İlk başta arkadaşlar B T C ile satılıyor her şey. Ama ben sonsuz B T C'm olduğu için beş B T C ile oluyor. Bakın her şey beş B T C olduğu için. Benim sınırsız Bitcoin'im var. Çünkü ben hileli. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz. Size gördüğünüz gibi buraya mahvettim. Çünkü her şey çok boktan olduğu için. Her şey boktan olduğu için arkadaşlar gidiyoruz. Dahil markete gidiyor. Bunu kutu, kutu kaldırma bombasından alıyoruz ve çıkıyoruz. Bakın kenarda bir bomba yanan şeyler var. Buna bastığımızda her şey kalıyor, kaldırılıyor.
Arkadaşlar iPhone almak için yolu gösterdiğime göre e, bilgisayarı kapatıyoruz. Arkadaşlar sizlerle birlikte duvara montajı sakın yapmayın. Çok kötü ve zordur. Bakın düz monitör alıp e, bu bozuk e, bozuk tamir e, siz tamir olandan alın. Böyle takabiliyorsunuz. Duvara montaja. Atın bunu. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte iPhone on altı iPhone çalışmıyor ama o böyle normal bir tane bir şey olarak kullanabilirsiniz. Ama arkadaşlar çok güzel bir sanal gerçek gözlüğümüz var bakın. Aldığımıza göre gelin. Bakın burada. Ben arkadaşlar ben buradan buraya kadar madenci yapmıştım ve bilgisayarları koymuştum. Ama parçaladım. Çünkü aklıma YouTube şey çekmek için olduğu için aşağı kötü olur diye. Arkadaşlar iPhone bittiğine göre videom bittiğine göre bay bay. İkinci videomu hazırlayın. Ondan sonra bay bay. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.